Hafız'ın Dilinden düet ilahi kişisel analizimi yapar mısınız? Yaparım. Yayının başından beri istiyorsunuz. Sizi kırmayalım. Haydi bakalım. Evet. Gel. Hayda. Neden açamadım? Bir daha bakalım. youtube.be açılacak mı? Açıldı. Al beni yanına ya Resulallah. Düet ilahi Hafız Muhammed Hafız Bilal Kadir Gecesi canlı yayın 2020. Şimdi burada siz hangisiniz? Kimsiniz? Ha, Hafız Muhammed yukarıda, Hafız Bilal Özdemir yukarıda. Tamam.
Öyle bir sevda ki yaktı kül etti, Resulün hasreti canıma yetti.
Öyle bir sevda ki yaktı kül etti, Resulün hasreti canıma yetti.
Bitire bitire beni tüketti, canımın cananı ya Resulallah.
Bitire bitire
Şimdi iki tane farklı ses rengi bir aradalar. Bir kere onu söyleyeyim. Şimdi Hafız Bilal Özdemir ile Hafız Muhammed Akyürek ikisi de aynı tondan okuyorlar ama ses karakterlerinin ve sesleri tuttukları pozisyonlarının farklılığını şöyle bir inceleyelim. Bakın.
Tüketti
Daha önde, keskin ve buruna yakın bir yerde tutuyor Hafız Muhammed Akyürek.
canımın cananı ya Resulallah.
Şimdi Hafız Bilal Özdemir'e bakın.
bitire bitire
E'lerine bakın. Büyük E'ler.
beni
Bakın.
Cane
Bitire. Buradaki E, E.
canıma
bitire tüketti canımın cananı.
Gene de güzel. Ağız açıklıklarında hiç problem yok ikisinde.
yetire beni tüketti
Buradaki E farklı ama. Daha çok Azerbaycan E'si gibi.
canımın
Canımın ve daha Hafız Bilal Özdemir'in daha tiz bir renk olduğu şu andan belli. Canımın, canımın. Yani Hafız Muhammed'in orta tonlarına denk geliyor neredeyse bu yani. Bir öncesine denk geliyor. Ama Bilal Özdemir'in daha pes renkleri bunlar.
cananı ya Resulallah.
Bakalım ne olacak ileride.
Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım
Ama çok güzel teknikleri var. Görüyor musunuz? Ağız açıklığına bir bakın.
yoluna kurbandır senin. Al beni yanına ya Resulallah.
Vallahi bravo size. Bravo.
Al beni yanına ya Habiballah, bas beni bağrına ya Resulallah.
Biraz burundasınız ama.
Bu canım yoluna kurbandır senin. Al beni yanına ya Resulallah.
Sol karar.
Özledim Resulü Medine'dedir, gidemedim ona hayli senedir.
Hafif tonlarda bir tizleşme yaşıyorsunuz. Tam karar sesinin, yani yarım yarım tizleşip geri geliyorsunuz.
Özledim Resulü
Yani hafif tizleştiniz.
Medine'dedir, gidemedim ona hayli senedir.
Bakın soldü.
Medine gülleri tane tanedir, canımın cananı ya Resulallah.
Valla genel bir fikrimi söyleyeyim mi? Fatih Camii'nde Ali Rıza Şahin Hoca vardı. Kendisi aynı zamanda ut çalıyordu. Ve acayip faydasını gördüğünü bize hep anlatmıştı. Yani enstrümanla bu işi yapmanın büyük faydasını biliyor musunuz? Mesela okurken şimdi sol başladınız. Sol diyeze transfer oldu okuduğunuz ilahi. Yani bu size şunu yaratır. Şimdi ben böyle videolar yaptığımda altına bazen şöyle yazanlar çıkıyor. Hocam işte sen bunlara şey yapıyorsun ama bunun tonla falan ne ilgisi var canım? Bu ilahi sonuçta. Ya böyle düşünürseniz sonra yarın öbür gün okurken başınıza gelen bir şeyin neden olduğunu bilmezsiniz. Yani neden oldu bu ya dersiniz. Bunlardan olur işte. Mesela ezan okurken de veya kaside okurken de bir tonda başlarsınız. Tiz bir tondur. Fakat kontrolünüz olmadığı için daha da tizleşirsiniz, ses çıkmaz. Kısılır. Problem yaşarsınız. Neden oldu dersiniz. Neden oldu? Çünkü o temel ton içinde kalma beceriniz daha henüz gelişmemiştir. Ne türle uğraşırsanız uğraşın. Ne müzik yaparsanız yapın veya dini musikiyle uğraşın. Veya din görevlisi olun. Yani bu değişmez. Ses kullanımı birdir. Her zaman birdir. Ben tavsiye ederim. Tavsiye ederim. Yani sonuçta hani bunu gitarda çalabilirsiniz ama gitarla genelde çalınmayacağını biliyorum. Ben olsam bir ut öğrenmek veya bir enstrümanı öğrenmenin bir yerinden başlarım. Bu size, belki piyano da olabilir. Bu size o ton içinde kalmayı çok güzel öğretecek. Çok çok güzel öğretecek. Ve çok da işinize yarar. Böyle ilahiler çok güzel enstrümanla çalınıp söylenebilir. Çok da güzel olur.
Medine gülleri tane tane.
Ama benim tahminimi söyleyeyim size. Bilal Özdemir çok daha tiz bir renk. Muhammed Akyürek daha böyle bariton, baritonal aralıklarda geziyor ama Bilal Özdemir'in daha tiz notları vurabileceğini tahmin edebiliyorum. Umarım selamlar olsun sizlere. Peki.